Merhaba hanımlar, iğneyle kuyu kazıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok seveceğinizi düşündüğüm bir tasarım oyanın yapılış aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Ben oyamızı pudra pembesi düz renk yazmaya uygulayacağım. Yazmamın markası Payidar İpek, ipin markası Çizmeli. İpe dizili kum boncuklardan kullanacağım. Ben iki boncuk arasında kararsız kaldım. Şöyle altın sarısı kesme boncuklarım da vardı. Onları kullanmayı da düşündüm. Yalnız sanki oyamıza kum boncuk daha iyi yakışır diye düşündüm. O yüzden altın sarısı boncuklardan vazgeçtim ve kristal kum boncukları kullanacağım. Sizler istediğiniz boncuğu kullanabilirsiniz. Modelimiz hem çok gösterişli hem de çok tatlı bir model olacak. Ben öyle düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şimdi hiç sözü uzatmadan modelimin yapılışına geçiyorum. Şöyle görüntüyü sabitleyeyim ve boncuklarımı da biraz geriye iteyim. Ben oyamın ön hazırlığı olarak ilk önce zemin zürafasını yaptım. Zürafa üzerine sıralı filiz yaptım. Sıralı filizlerin detaylı anlatımı önceki videolarımda var, bakabilirsiniz. Sıralı filizlerin üzerine de şimdi boncuk yerleştireceğim. Bunu önceden hazırlamadım. Sizler isterseniz oyayı direkt zürafa üzerine de yapabilirsiniz. Sıralı filiz yapmak istemezseniz. İpimi ilk yuvaya düğümledim ve bir tane boncuk alıyorum. Yanındaki yuvaya geçiyorum. Şimdi her bir zürafaya bir tane boncuk alarak bu sırayı böyle ilerleteceğim. Evet, ben her bir zürafaya bir tane boncuk alarak sıramı ilerlettim. İpimi iğneme aldım. Şimdi bir üst sırayı yapacağım. Tekrar ipimi en baştaki yuvaya sabitliyorum. Boncuğumu düğümüme doğru iterek üzerine zürafa yapıyorum. Diğer boncukları da aynı şekilde şöyle düğümüme doğru itiyorum. Diğer tarafına ipimi sabitliyorum.
Evet, bütün boncukların üzerinden zürafalarla geçtim. Böyle bir görüntüsü oldu. İpimi ilk zürafaya düğümlüyorum. 2 tane zürafa yapacağım. 2 tane boş zürafa yaptım. 3 tane boncuk alıyorum. Yanındaki zürafaya geçiyorum. Sıkıştırarak üçgen formu veriyorum. Daha sonra tekrar şöyle ipimin düğümlü olduğu zürafanın içerisine, bakın yanındaki zürafaya değil de ipin düğümlü olduğu zürafanın içerisine ipimi tekrar geri uzatıyorum. Yuva boyuna dikkat edelim. Çok fazla küçük olursa boncukları dışa atabilir. Çok aşırı büyük de olmasın. Ben şimdi yuvaların üzerinden iki kat daha geçeceğim. Sizler isterseniz yuvaların üzerinden kat kat geçmek zorunda değilsiniz. Ben biraz daha oyamız kalıp gibi dursun istiyorum. O yüzden böyle yuvaların üzerinden bir iki kat geçiyorum. İki kat geçtikten sonra tekrar yuvanın içerisine ipimi sabitliyorum. Buraya minik 3 ya da 4 tane pırpır yapacağım. Çok fazla büyük olmasın. Şu boy yeterli. Şimdi 3 tane pırpırı yaptım. Bir tane fazladan düğüm yapıyorum. Bakın 3 tane pırpırı yaptım. Bir tane ekstra yanında bir düğüm yaptım. Yuvanın tam ortasına geldiğimden emin olmam gerekiyor. Bir tane uzunca filiz yapıyorum. Yaptığım pırpırların iki kat boyu uzunluğunda bir tane filizi yuvanın tam ortasına yerleştiriyorum. Tekrar yanına bir tane düğüm yapıyorum. Ve tekrar şurada yaptığım 3 tane pırpırın boyunda yine 3 tane pırpır yapacağım.
Tekrar 3 tane pırpırı yaptım ve zemine iniyorum. Tekrar boş zürafa yapacağım. 2 tane boş zürafa yaptıktan sonra yine boncuk alacağım. Şöyle 2 tane zürafayı yaptım. Tekrar 3 tane boncuk alacağım. Bu arada şu aradaki mesafe tamamen sizin elinizin işçiliğine göre değişebilir. Bir sayı daha fazla da yapabilirsiniz. Oya nasıl düzgün duruyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde 3 tane boncuğu aldım. Yuva yaptım. Ve yuvanın üzerinden 2 kat geçiyorum. Yaptığım yuvanın içerisine ipimi sabitliyorum. Tekrar şu boyda 3 tane pırpır yapacağım. Çok fazla büyük olmasın. 3 tane minik pırpırı yaptım. Tekrar bir tane düğüm yapıyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Buradan şu uzunca yaptığım filizin tepesine ipimi uzatıyorum. Hem filiz boyunu ayarlıyorum hem de şuraya yuva yapacağım mesafeyi de ayarlıyorum. Dikkat edelim çekme yapmasın. Boncuğu aldım. İpimi sabitledim. 2 tane boncuk alıyorum. Şu boncuğu da düğümüme doğru iterek diğer tarafına ipimi sabitliyorum. Buraya da 3 tane boncuk almış oluyorum. Şu şekilde üçgen durmasına da dikkat edelim. Bu aldığım boncukların üzerinden şöyle bir geçiyorum. Yuva yaptım. Yaptığım yuvanın üzerinden yine 2 kat geçiyorum. Elimle oyayı her zaman düzeltiyorum. Şimdi bu yaptığım yuvanın içerisine 8 ya da 9 tane filiz yapacağım. Şu yaptığım pırpırlardan biraz daha uzun bir filiz yapacağım. 8-9 tane. Bu boy yeterli diye düşünüyorum.
Evet, ben 9 tane filizi yuvanın içerisine yerleştirdim. Şimdi buradan tekrar aşağı iniyorum. Şuradaki boyu ayarlıyorum. Eşit bir şekilde aşağı indiğimden emin oluyorum. Daha sonra ipimi sıkıyorum. Yine buraya bir tane düğüm yapıyorum fazladan. Daha sonra tekrar şurada yaptığım minik pırpırlardan 3 tane pırpır yapıyorum. 3 tane pırpırı yaptım. Yine zemine iniyorum. Tekrar 2 tane zürafayı boş bırakıyorum. Şöyle boş geçiyorum. Tekrar 3 tane boncuk alıyorum. Yanındaki zürafaya geçiyorum yine. Tekrar üzerine yuva yapıyorum. Bakın yine yaptığım işlemin aynısını yapacağım buraya. Şurada yaptığım işlemin aynısını buraya uygulayacağım. Şuradan başlamış gibi düşünün. Yuvanın içerisine ipimi sabitleyeceğim. 3 tane pırpır yapacağım. Bir tane uzun filiz yapacağım. Daha sonra aşağı inip uzun filiz yaptıktan sonra 3 tane tekrar pırpırı yapacağım. Aşağı inip tekrar yuva yapacağım. Tekrar 3 tane pırpır ve filizi yaparken yine buradaki işlemin aynısını yapıp yuvanın içerisine 9 tane filiz yerleştireceğim. Yani bu işlemin aynısını buraya da uygulayacağım. Ben dilerseniz videomu çok fazla uzatmayayım. Şu işlemin aynısını böyle biraz ilerleteyim. Daha sonra geleyim üst kısmına ne yapacağız onu göstereyim. Evet, ben oyamızı bu kadar ilerlettim. İpimi de iğneme aldım. Şimdi üst kısmını yapacağım sizlerle beraber. Yaptığım ilk filizin tepesine ipimi sabitliyorum. Şuradaki fazla ipimi keseyim. Kötü bir görüntü olmasın. Filizlerin üzerinden şimdi zürafalarla geçeceğim. Çok fazla minik zürafa yapmayalım. Oyayı her zaman elimle düzeltiyorum. Düğümlerde kaymalar olmasın.
Evet, bütün filizlerin üzerinden geçtim. Şimdi ipimi diğer yuvadaki filizin tepesine uzatıyorum. Buradaki mesafeyi çekme yapmayacak şekilde ayarlıyorum. Ben şimdi bu yaptığım geçişin üzerinden şöyle iki kat geçeceğim. Daha sonra üzerine sık iğne dolduracağım. Daha böyle kalıp gibi olması için tam boy ipimi uzatıyorum. Buradan tekrar geldiğim yere geri döndüm. Bir sonraki sırada üzerine sık iğneler yapacağız. Aynı şekilde diğer filizlerin üzerinden de zürafalarla geçiyorum. Dilerseniz ben hepsinin üzerinden böyle geçeyim. Daha sonra geleyim üst kısmına ne yapacağız onu göstereyim. Evet, ben sıramı tamamladım. İpimi tekrar iğneme aldım. Filizin tepesine ipimi sabitliyorum. Bakın zürafanın tepesine değil de filizin tepesine ipimi sabitledim. Buradan yaptığım ilk zürafanın tepesine ipimi uzatarak bir tane tekrar zürafa yapıyorum. Bir tane boncuk alarak yaptığım zürafanın tepesine geliyorum ve yine aynı zürafanın içerisine tekrar ipimi aşağı indiriyorum. Hafif bombeli bir tane küçük yuva yapıyorum. Tekrar yanındaki zürafaya ipimi uzattım. Bir tane zürafa yaptım. Yine yaptığım zürafanın tepesine ipimi uzattım. Boncuk alarak geçiş yaptım. Ve yine aynı zürafanın içerisine geri iniş yapıyorum. Yanındaki zürafaya inmiyoruz. Bakın aynı zürafanın içerisine iniyoruz her zaman. Tekrar zürafa yapıyorum ve boncuk alarak yaptığım zürafanın tepesine geliyorum. Ve tekrar aynı zürafanın içerisine iniyorum. Bakın böyle bir görüntüsü olmalı. Dilerseniz ben bu zürafaların üzerinden geçeyim. Şu ara geçişe nasıl bir şey yapıyorum onu göstereyim. Evet, birinci çiçeği tamamladım. Şu an doğaçlama bir şekilde yapıyorum. Ben de tasarımı ilk defa sizlerle beraber deniyorum. Sonucu ben de merak ediyorum nasıl olacak.
Yaptığım bu geçişin üzerine şöyle birkaç tane sık iğneyi yerleştiriyorum. Bu şekilde düğümler yapıyorum. Buradan tekrar diğer yuvadaki zürafanın içerisine ipimi sabitledim. Bir tane zürafa yaptım. Bir boncuk alarak yaptığım zürafanın tepesine geldim. Ve yine aynı zürafanın içerisine ipimi indirdim. Şöyle hafiften bombeli bir tane yuva yapıyorum. Tekrar yanındaki zürafaya geçiyorum. Ve yine yaptığım zürafanın tepesine ipimi sabitlerken bu arada boncuk da alıyorum. Yine aynı zürafaya iniyorum. Bu işlem böyle devam edecek. Evet, ben oyamızı bitirdim. Bitmiş hali böyle gerçekten çok gösterişli ve çok tatlı bir oya oldu. İnanılmaz güzel. Keşke canlı halini görebilseniz. İnşallah size güzelliğini de ekrandan yansıtabiliyorumdur. Şöyle ışığa doğru tutayım. Ben şimdi oyamızı ütüleyeceğim. Fotoğraflarını çekeceğim. İğne ile kuyu kazıyorum. Instagram hesabımdan paylaşacağım. Oyamızın fotoğrafına oradan bakabilirsiniz. Şimdi gelelim oyamız için aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisine. Böyle bir oyayı böyle bir işçilikte aşağı yukarı iki kenar 150 liraya yapabilirsiniz. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Başka güzel bir modelde tekrar görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.